1 Temmuz'dan sonra ben kötüsüne hazırlanıyorum. Bunun sebebi de diyorum size, bakın sayıyorum. Yani denetimsizlik, yeterli altyapının olmaması, yeterli test kitinin olmaması. Kaç tane test kitimiz var bizim? Kaç kişi? Yani kaç kişiye PCR testi yapabiliriz? Biz yaklaşık olarak 4 ayda 40 bin test yaptık. Bunların 30 binden fazlası hızlı rapid test dediğimiz güvenilirliği %50 ile %60 arasında değişen bir test kiti. Yaklaşık olarak 10 bin tane PCR yaptık. Öyle açıklanıyor en azından. Dolayısıyla 9 sefer gelecek olan binlerce insan, bunlara uygulanacak olan PCR testleri. Biz bu işin altından kalkamayız. Çok açık. Çok açık ve net. Bütün hastaneyi oraya koysak, bütün insanları, bütün sağlık gücümüzü oralara, yani limanlara ve havaalanına koysak gene çıkmayız bu işin içinden.